Merhabalar, bugün sizlere şekersiz bir kabak tatlısı yapacağım. Öncelikle iki dilim kabağımızı küp küp doğruyoruz, yeşil kısımları kalmasın. Ee, daha sonra onu bir fırın poşetinin içine yerleştiriyoruz kabaklarımızı. Ve bir çay bardağı da taze sıkılmış portakal suyu, yarım çay bardağından az da su koyuyorum ve bir tane de tarçın,
Give me that Maybach's roll. I remember back when I was younger,
kök tarçını koyuyorum içine.
I'm good at art.
Poşetimizin içini e, bağlıyorum.
Give me like candy.
İçinden üstüne bir iki poşetine de bir iki delik açıyorum. Ee, önceden ısıtılmış iki yüz derecelik fırınımıza koyacağız. Ee, yaklaşık iki yirmi dakika, yirmi beş dakika kadar pişiyor. Ee, bu arada e, tariflerimi beğeniyorsanız sonuna kadar izlemenizi e, ve e, yorumlarınızı bekliyorum. E, yapmışsanız da yorumlar hakkında da konuşabiliriz, yaptığınız e, denemelerden hakkında da konuşabiliriz.
I be on her mind like nonstop, yeah.
E, kabağımız çok güzel oluyor, yumuşacık, mis gibi portakal aroması ile. E, sosundan da ekleyebilirsiniz üzerine, tahin ve bol cevizle. Sağlıklı, şekersiz. İsterseniz o son koyduğum suyu koymasanız da olur. Portakal suyu onun pişmesine yeterli geliyor zaten. Kanalıma abone olup videolarımı sonuna kadar izlerseniz sevinirim. Beni buraya kadar gelip izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beni Instagram'dan da takip ederseniz sevinirim. Bahar Mutfagi olarak e, geçiyor kullanıcı adım. E, oradan da reelslerimi ve e, günlük paylaşımlarımı takip edebilirsiniz. Teşekkürler.